Evet arkadaşlar, Denizli Kayak Merkezi'ne doğru yola çıkıyoruz.
Bir daha abur cubur. Baba bir daha abur cubur istiyorum. Ha? Alır mısın? Uçak işe yaramaz mı?
Bulut, sen bıçak saplayamazsın biliyorsun değil mi?
Evet.
Neden biliyor musun?
Abi bir şey söyleyeceğim. Şu kuru kafa işe
Ağır araca taksaydık keşke.
Evet arkadaşlar, farklı bir yere gidiyorduk ancak orası kapalı olduğu için Denizli'nin Honaz Dağı'na geldik şu an. Gerçekten gördüğünüz gibi hiç kimsenin olmadığı, gerçekten son derece ıssız bir yerde şu an kamp kurmaya başlayacağız. Sadece bölgede biz varız. Şöyle göstermek istiyorum. Bölge sadece bize ait ve sobalı çadırımızı burada kurup deneyeceğiz. Şu an sobalı çadırımızı bu ıssız bölgeye, Denizli'nin e, Honaz Dağı'na kuruyoruz. İlk önce çadırımızı ve ardından içine sobasını e, kuracağız. Bizim de bu çadırla e, ve ıssız yerdeki ilk kamp deneyimimiz olacak. Bakalım e, neler bizi bekliyor. Evet, hadi başlayalım kurmaya.
Evet arkadaşlar, şimdi çadırımızı kurduk. İçini de az sonra sizler için çekiyorum. Sobamızı yakacağız.
İyi olacak ha.
Ne?
Çok kaydırıyor.
Evet, şu an e, gördüğünüz gibi çadırımızın içerisinde sobayı da kuruyoruz. Sobamız gördüğünüz gibi oldukça ısı verdiği söyleniyor. Tabii bu gece e, deneme fırsatı bulacağız.
Güzel bir dakika verir misin şeyi?
Ah. Çekeyim mi?
Yok yok süper oğlum dur.
Evet, şu an bacalarımızı takıyoruz. Bacanın duman giderini dışarıya verdik.
Evet.
Bak şuradan ben onu.
Evet, şu an e, sobamız tamam. Dışarıya giderini takıyoruz. Evet. Evet.
Oldu mu?
Evet, süper.
Evet. İyi misin?
İyi bir şey yok ama çıkacak haberin olsun.
Ya çekeceğim.
Baba ben geliyorum.
Evet, sobamız da yanıyor. Dumanlarımız tütmeye başladı. Rüzgar Alp ellerini ısıtıyor. Evet, şu an çadırımız kuruldu. Sobamız yandı. Yerler kar. Görüyorsunuz, dumanımız tütüyor. Denizli'de ıssız bir yerde böyle bir kamp ortamı, sadece biz varız. Evet, şu an e, dışarısı eksi yedi derece. Ağzımdan çıkan dumanları görüyorsunuz. Sobamız yanıyor.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ee, yaklaşık eksi onları gördük ve nihayet sabah oldu ve yemeklerimizi e, yaktığımız ateşte yapmaya başladık. E, çadırla ilgili deneyimlerimi size anlatacağım. E, sobamız yanıyordu. E, ondan dolayı gayet e, rahat bir gece geçirdiğimizi söyleyebiliriz ama bir takım eksiklikler vardı çadırla ilgili. Bunların detaylarını sizle paylaşacağım. Evet, çadır dün gece buralardan biraz soğuk aldı açıklık nedeniyle. Bu biraz üşüttü bizi ama sobanın yanıyor olması büyük avantajdı. Evet arkadaşlar, dün bizim hayatımızı kurtaran alet bu. Gördüğünüz gibi bir karış boyu var. Türlü türlü huyu var dedikleri şey bu. Bu soba şöyle üstten de göstereyim. Tam tamına şöyle bir buçuk karış filan. Bu soba bizim hayatımızı gerçekten kurtardı. Odun yaktık ve e, bu çadırın içerisinde kullanıldı. Kullanmak isteyenler gerçekten bu sobayı e, alabilirler. İnternette birçok yerde şu mantıkta bir soba, bunu isteyen alabilir. E, gördüğünüz gibi ayakları da e, şu şekil kapanıyor. Ayakları da kapanabilen gerçekten güzel bir ürün. E, şiddetle tavsiye ediyorum. Çok küçük, her yere de taşıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu portatif sobadan bahsetmiştik. Görüyorsunuz, sobamızın boruları içerisine tamamen sığıyor ve küçük bir ayakkabı kutusu haline geliyor. Bütün alet edevatı içerisinde yakmaya hazır bir şekilde geliyor.
Bu kadar basit, evet.
Tamam gel.
Evet arkadaşlar, buradaki kampımızın sonuna geldik. Şu an çok daha farklı bir yere gidiyoruz. Ee, çevre temizliğimizi yaptık. Ortamı bırak, bulduğumuz gibi bıraktık. Şimdi arabamıza biniyoruz. Ee, bu karlı yollarda farklı bir yere doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Denizli'nin Honaz Dağı'nda zirveye yakın bir yerde dün gece eksi onları gördük. Ee, farklı bir çadır kurduk. Çadırın içinde sobamız vardı. Şu an e, karlı yollardan e, arazi aracımızla aşağıya doğru iniyoruz. Şu an e, Denizli'deki teleferiğe doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi kar e, oldukça fazla buralarda. Bizim için güzel bir deneyim oldu. Hiç kimsenin olmadığı, e, sadece birkaç e, canlının ayak izini gördük. İnsan namına hiçbir şey yoktu. Yaklaşık yirmi dört saat geçirdik ve şimdi daha farklı bir yere gidiyoruz. Oradan da videolarım olacak. Teşekkür ederim.